Merhabalar dostlar, bugün sizlerle Roblox'ta Aa konuşamadım. Neyse. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox Studio'ya oyun tasarlıyorum. Part bire hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Spawner bölgesini yapacağım. Şu Spawner'ı silmeden önce base plate'i silelim. Nerede base plate? Shift del. Buraya bir şey yazmamız, hatta burayı temizleyelim ya. Heh. Burayı temizledik. Hemen bir tane part çıkaralım. Part ölçek. Şöyle bir yerimiz olsun. Şöyle de renk, şu malzeme asfalt. Asfalt buydu herhalde. Neyse. Şunu bir dakika. Ben şunu bir şey yapalım. Model. Abi ben, ben nereden bileceğim şeyi? Heh, sabitleme şurada. Şeyi bilmiyorum. Nasıl diyeyim ona. Çok güzel spawn location'ın dekalini silelim. Ve gözükmüyor. Aa, gözüküyor biraz. Spawn location. Tamam. Spam mesaj yazmayın bana bir. Çok saçma bir şeyler yazıyorlar ya. Allah'ım. Hiç uğraşmayacağım. Benle ilgili değildi. Hop, tamam. Gayet güzel durdu. Bunun rengini biraz daha koyulaştırabiliriz aslında. Şöyle bir koyulaş. Yok, açtık lan. Heh. Tamam, gayet iyi koyusu. Şimdi arkadaşlar, spawn location nerede? Spawn location burada. Şunu geriye atalım. Geriye atalım. Ben kaldırım yapacağım şuraya. Ya yazmayın bana bir şey ya. Üf, hemen sessiz at atayım şunu. Sessiz nerede? Burada. Atalım şunu.
Kal taşı. Bir tane bir şey biliyorum hocam. Onu oyunlarımda kullanmak isterdim. Nerede? Bir tane bir şey. Türkiye'de de kullanıyor kilit taşı hatta. Bu bakayım. İnşallah budur. Aynen bu. Mükemmel. Hop. Şu ortaya şey atalım bak. Çok güzel fikir geldi aklıma şu an. Ah, mouse bozuldu yine. Şu an şöyle bir yer yapalım. Hı. Sabitleme açık. C T R D, şunu C T R D atalım. Şöyle yapacağız şimdi bak. Biraz kaldırabilirsin ha. Hop, tamam. Şimdi biraz ortalayalım. Tamam, şimdi bunun rengini falan ayarlayacağız. Rengi şu kı malzeme. Biraz, ha. Şöyle biraz şöyle yapalım. Öbür taraf nasıl? Şunu biraz geri. Heh. Tamam, mükemmel bir yer oldu. Şimdi şunu silelim. Şöyle. Parça yerine şey atacağız şimdi. Silindir. Silindir ne yapacaksın? Şöyle bir yukarı çek. Diyen olursa hocam. Abi şu an çok kötü bir kamera açısındayım ya. Rengini değiştir. Şunu. Rengi. Rengi, o malzemeyi değiştir. Rengini değiştir. Ha. Şunu havaya getir. Şuradan bas. Bastık. Şöyle biraz genişletelim. Burası ağaçlarımızın olacağı yer. Hemen sabitle. C T R D taşı gönder. C T R D taşı C T R D taşı, bu kadar. Evet. dört fidan ek, ekme şansımız var buraya. Şunu biraz şöyle götüreceğim.
Toolbox'ta fidan olsa fidan eklerdim ancak kendim ağaç yapamayacağım için, fidan vesaire yapamayacağım için Stitch Dik Tree Realistic Tree. Heh. Hocam Realistic Tree yolun kenarında falan olacak. Şunu beğendim. Oha, kocamanmış lan bu. Neyse bunu küçültürüz. Yerinde dur. Yerinde dur. Ah be, şeyi eklemeyi unuttum, bir dakika. Nerede o eklentiler? Load karakter. Ha, kendi karakterimi ek- Hatta Yusuf'un rezalet karakterini Fusuy. Suy. Baba. Fusuy Baba mıydı? Neyse, bu ismini fazla hatırlamıyorum. Kendime gerekli et. T V on iki. yirmi bir yaptım, on iki. Hop. Çıksın hocam. Çıkar, çıkar mısın? Şu ne? Usul. Adam. Bura. dört. Spam origin. Aa, sabır ya. Adam. Bura. dört. Neyse bunu atak. Geldim mi? Gel, gelsene. Spam R altı. R altı. O R altı hemen R altı dedi. Oo. Falan diyeceksiniz işte. <sighs> Abi bu ne ya? Ben o zaman kendisini yaparım. Çekil, adamın kendisi bile gelmiş. Spam R altı. La gelsene. Neyse şuraya dam yazacağız lan biz. R altı dam. Ha. Hop, şuraya dam.
Dummy'ye göre kaldırım büyük mü? Öncelikle ona bakmamız lazım Dummy'ye göre. Dummy abicim, sana göre kaldırım büyük mü? Dummy abicime göre kaldırım büyük değil. Ağaca bakalım. Ağaç da büyük değil. Ağacı koy şuraya. Ha. Mükemmel oldu. C T R D model taşı. C T R D taşı. Şuraya koyalım. Önce şeyleri ayarlarız. Hop. C T R D C T R D C T R D. Tamam, bu kadar yeter, shift L. Şimdi ağaçlara bakalım. Ağaçlar şu an iyi durumda. Lan oğlum. Ne oldu lan bana? Oğlum yanlışlıkla E'ye tıklıyormuşum ya. Ben niye almıyor diyorum. Neyse. Şunu getir şuraya. Tam o yerinde. Şunu C T R D hop şuraya getir. Finish. Tamam. Şu an yerimiz ayı. Evet, konuşamıyorum. Ben ne zaman konuşacağım ya? Şu malzeme plastik. Plastik bu. Parçamız blok. Rengimiz beyaz. Bunlar ankorlu mu? Tamam, ankorlu bunlar. Ölçek en aşağı getir. Döndür. Koy şuraya. Hop. Bir tane Corolla atalım şuraya. Toyota Corolla. Atalım şuraya bir tane Toyota Corolla'mızı. Seni sevdim, gel buraya. O iki tane geldi, ben sevmedim. Geri git. Gel sen gel. Tamam, seni sevdim. Tamam. O beyaz şey nerede? Lan beyaz şey nerede lan? Beyaz şey kaybolmuş. Neyse. Tekrar bir model parça ekle. Şuraya R.
Şu uzunluk iyidir. Gel araba. Şöyle. Heh. Tamam. Tam arabanın yeri şu an mükemmel. Şunu önce bir ankorla, sonra C T R D at, sonra F D taşı D. Şunu götür şuraya. Tamam. Sonra C T L yap. Bunu al. C T R D yap. Şuraya getir. Götür. Konuşalım. Konuş. Önce konuşmam lazım tabii ki de. Sonra bir tane daha C T R D yap. Hayır. C T R'mizi tuttuk. Hop. C T R D. Götür. Şöyle. Çok kötü durdu. C T R D. Götür. Tamam. C T R D. Götür. Tamam. Şuraya C T R D. Götür. Tamam. Mükemmel bir park alanı hazırladık şuraya. Şunu hemen Driver seat'i silelim. Arka sisi silelim. Driver seat geri geldi şimdi. Arka sisi silelim. Şimdi bu prop car olarak bizimle birlikte. Şöyle gerçekçi olsun. Hatta öbür tarafa çevirelim. Şöyle, ha. Şöyle adam tam girmemiş olsun da şöyle. Ha. Adam acelesi var. Böyle tam girememiş gibi olsun. Evet, biraz yamuldu. <laughs> Sevdim. Arabayı sevdim. Şimdi işimiz şu tarafa göndermek. C T L C T L Hop C T L Hop C T L Hop C T L. Şunu çıkar. Tam bir dakika. Hop C T L. Şuraya gidiyorum. Aşağı iniyorum. Hop C T L. Hop buradan C T L'de. Hop şuradan taşı. Bir dakika. Oraya geliyorum. Bir dakika, one minute.
Ve bitti. Evet, park yerimiz tamamlandı. Mükemmel bir park yeri hazırladım. Gerçekten ben sevdim yani. Şimdi kaç dakika oldu ona bir bakalım. on beş dakika mı olmuş? Ben bunu on beş dakikadır berim yapıyorum. Neyse. Onu durdurayım. Şuraya bir galeri at-, atacağım. Galeri yapacağım. Sonra da videomuz bitsin. Evet gençler, e, galerimiz bitti. Galerimizi hatta isterseniz bir gezelim. Galerimizde otomatik kapı var. Tabii açılmıyor. Açılmıyor yani. Sadece böyle duruyor. Hop, buralar cam. Şöyle. Daha buraları yapmadım. Buraları yapacağım. Burada bir tane, nasıl diyeyim, resepsiyon gibi bir şey. Burada da bir tane araba ekledim. Volkswagen Polo tabii ki de yani. Ee, burada da prop car'lar var. Ben buraya daha çok araba ekleyebilirim veya öbür bölümlerde şurayı falan yapabilirim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.